Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahde ve salatu ve selamu ala men la nebiyye ba'de. Değerli hocalarım, değerli kardeşlerim, Taif şehrindeyiz. Şimdi İslam tarihine baktığımız zaman bu coğrafyada Mekke, Medine bir de Taif birbirinden çok farklı coğrafyalar. Taif yeşiliyle, işte türlü türlü meyveleriyle, insanıyla bu Suud şehrinde, yani Suud ülkesinde çok farklı bir yere sahip. Ama Taif deyince bizim aklımıza ne geliyor? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a atılan taşlar geliyor, değil mi? Şöyle diyeyim, oteldeyken bir hocamızla konuştuk. Dedi ki ya hocam dedi, biz Efendimizin taşlandığı yeri ziyaret edeceğiz. Böyle şey olur mu dedi. Efendimiz Aleyhisselam kendisine atılan taşları unutmuştu. Hatta buradaki insanları affetmişti. Ve öyle ki bu şehri, Taif şehrini çok sevmişti. Öyle sevmişti ki bir de sevdirmişti. Sevmekle kalmayıp sevdirmişti insanlara. O yüzden burada, şurada şehitlik var arkamızda. 20 tane sahabe efendimiz burada kabirleri. Arkamızdaki mescit Abdullah bin Abbas Mescidi. Abdullah bin Abbas tercümanül Kur'an. Doğduğundan beri Peygamber Aleyhisselam'ın birçok iltifatına mazhar olmuş, duasını, iltifatını almış bir sahabe efendimiz. O bile burada medfun olduğuna göre demek ki Allah Resulü Aleyhisselam bu şehri çok sevmiş ve sevdirmiştir. Biz de bugün diyoruz ki biz senin sevdiğin neyi sevmeyiz ki ya Resulallah? Sen kabağı sevdin, biz kabağı sevdik. Sen dağı sevdin, biz dağı sevdik. Sen deveyi sevdin, biz deveyi sevdik. Sen şehri sevdin, biz şehri sevdik. Senin gönül dünyanda sen neyi sevdiysen biz onları severiz ya Resulallah diyoruz. Çünkü biz ne kadar doğru, ne kadar yalan, ne kadar hayatımızda bunu ispat ediyoruz bilmiyorum ama biz seni çok seviyoruz ya Resulallah. Allah senin sevginden bizi ayırmasın.
Amin.
Şimdi Taif deyince şöyle kısa bir anlatım yapalım. Peygamber Aleyhisselam 10 yıl boyunca Mekke'de bu işi yürütmeye çalıştı ama işte Mekkeli müşrikler bir türlü ikna olmadılar. Hüzün yılı dediğimiz o 10. yılda Efendimiz Aleyhisselam önce amcasını, sonra biricik eşi Hazreti Hatice'yi kaybediyor. Ama öyle bir imtihan yaşıyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bırakmıyor. Derdini, davasını, omuzlarına yüklenen o sorumluluğu bırakmıyor. Ta kalkıyor, biz Mekke'den geldik buraya, kaç saatlik, 2 saatlik neredeyse yolculukla geldik. Efendimiz Aleyhisselam o yolları yürüyerek geldi. 3-4 gün boyunca yolculuk yaptı, buraya kadar geldi. Acaba Taif şehri buraya İslam'a yatak olur mu? İslam buralarda yayılır mı acaba diye kalktı geldi. Tabii Efendimiz Aleyhisselam biliyordu Taif şehrinin hem iklimini biliyordu, insanını biliyordu, Mekke ile olan bağlantılarını biliyordu. Ama buna rağmen kalktı buralara kadar geldi. Şimdi şunu soracağım size. Efendimiz Aleyhisselam buraya geldiği zaman yanına kimi getirdi? Zeyd bin Harise'yi getirdi. Getiremez miydin ya Resulallah Hazreti Ömer'i? Getirseydi peki Hazreti Ömer'i bir kimse bırakın ona taş atmayı tek kelam edebilir miydi Allah Resulüne? Edemezlerdi. Hazreti Ömer vardı. Hamza'yı getirseydi getirdi.
Hazreti Ebu Bekir'i getirseydi yine aynı şey. Ama o tuttu onların nazarında köle olan ama kendi katında kıymetli olan Zeyd bin Harise'yi getirdi buraya. Acaba bunu neden yaptı Resulullah? Bunu sormak lazım. En sonunda söyleyeceğim. Buraya geldiler. Peygamber aleyhisselam uzaktan akrabası olan Abdükülal'in yanına gitmek istedi. Yani onlar bana yardımcı olursa acaba burada insanlara böyle konuşabilir miyim diye ilk akrabalarının yanına gitmek istedi. Abdükülal'in yanına geldi. Onların da üç tane oğlu vardı. Abdiyalel, işte Habib ve Mesut. Bu üçünün yanına gitti. Üçü de çok kibirli insanlar. Allah Resulü'nün karşısında şöyle yayılmışlar. Alaycı bir tavırla Peygamber Aleyhisselam'a birkaç cümle müsaade ettiler söylemesine. Aleyhisselam Efendimiz dili döndüğünce anlatmaya çalıştı. Sonrasında onların yüz ifadesinden anladı ne olduğunu. Ama bu kadar yaralayacaklarını tahmin etmiyordu Resulullah. Çünkü Hazreti Ayşe annemiz yıllar sonra soruyor, ya Resulallah diyor, Uhud'dan daha dehşetli, daha hüzünlü, daha sıkıntılı bir günün oldu mu? Deyince Allah Resulü Aleyhisselam öyle bir ah çekiyor, yüzü düşüyor ki Hazreti Ayşe annemiz diyor ki ben sorduğum soruya pişman oldum. Keşke sormasaydım. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem işte buradaki o hatırasını anlatıyor. Abdükülal'in evine geldim. Üç tane oğlu vardı. Büyük oğlu cevap aldı. Ben konuşmamı bitirdikten sonra dedi ki, ey Muhammed, eğer dedi Allah bir peygamber gönderecekse dedi, neden seni göndermiş ki dedi, senin gibi birini göndermiş ki dedi. Bizim dedi Sakiflilerin dedi işte büyük ulu insanları var dedi. Mekke'de dedi Amr bin Hişam var dedi, Velid bin Mughire'ler var dedi, As bin Vailler var dedi. Sen kim oluyorsun ki dedi Allah seni peygamber göndermiş. Birinci söz bu. İkinci kardeş sözü aldı. O da dedi ki sen dedi eğer Allah'ın peygamberiysen dedi benim gibi küçük bir insanla konuşmaman lazım. Eğer ki değilsin dedi. Eğer dedi sen bir peygamber değilsen haşa yüz binlerce kez haşa benim senin gibi küçük bir insanla konuşmamam gerekir dedi. Bu sözlerin her birisi Peygamber Aleyhisselam'ın yüreğine hançer gibi saplanıyor.